Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Boy Zaten Sahibi. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Huracan PC'den PC alınır mı veya bu sistem alınır mı? Bugün sizlerle bunu inceleyeceğiz. Ve öncelikle arkadaşlar sizlere birazcık Huracan PC'den bahsedeceğim. Huracan PC tanımayanlarınız veya bilmeyenleriniz varsa aslında Huracan PC çok köklü. Aslında piyasada son kullanıcıya hitap etmeyen bir firmaydı. Ama ve lakin internet kafelerde, işte genellikle böyle PlayStation kafelerde veya atıyorum böyle çok büyük 49 inçlik büyük ekranlarda veya 32 inçlik büyük ekranlarda o araba simülasyonlarını oynadığınız internet kafeler var ya. Ha işte o gibi internet kafeleri doğrudan işte o setleri, kasaları, monitörleri, bilgisayarları dizen aslında Huracan PC. Tabii ki de bunların satışını yapıyor doğrudan bakıldığında. İnternet kafede çalışmış birisi olaraktan daha önce söylüyorum bunu. Huracan ismini daha önce hiç duymamış olabilirsiniz. Ama bir gidin herhangi bir internet kafeye, herhangi bir simülasyon oyunu oynayacağınız bir yere gidin ve bir oyuncu koltuklarının üstünü kontrol edin. Üzerinde büyük ihtimal Huracan yazıyordur. Çünkü İstanbul işte ve birçoğu Türkiye'deki bilgisayar ve donanım konusunda en çok bildiğim kadarıyla internet kafelere satış yapan Huracan PC. Çünkü arkadaşlar bakıldığında Huracan PC aslında biraz da toptancı mantığında çalışan bir firma olduğu için bakıldığında toplu satış yapıyorlar. Zaten internet kafelerde bir ürün satın aldığında doğrudan toplu toplu ürün aldıkları için bir kasa almıyorlar. Binlerce kasa alıyorlar veya yüzlerce kasa alıyorlar. Bu yüzden dolayı da bu gibi toptan satış yapan büyük firmaları da değerlendiriyorlar. Ama biliyorsunuz ki arkadaşlar Hakkuş abinin videosunu izleyenler bilir. Zaten bu sistemi Hakkuş abi çıktı. Ve zaten YouTube'da da Hakkuş abinin hani ne kadar yer edindiğini biliyorsunuz. Benim için değerli birisidir. Kendisine buradan selamlar olsun. Açık konuşmak gerekirse bu videoyu gerçekten Hakkuş abi için çekiyorum. Açık konuşacağım. Çünkü böyle bir sistemi hem sizlerin görmesini istiyorum hem de kendi kitleme hitap edebilme adına bu videodaki bu sistemi incelemek istedim. Şimdi sistemi incelediğimizde arkadaşlar içerisindeki bütün bileşenleri zaten ben ezbere biliyorum. Bakıldığında içerisinde Ryzen 5 5600 var. Birebir de benim kullanmış olduğum bir işlemcidir. Ve arkadaşlar sizlere şunu söyleyeyim. Bu işlemcinin ne kadar iyi bir işlemci olduğunu sizlere şöyle anlatayım. Hakkuş abinin kanalını biliyorsunuz. Aşağı yukarı 150 bin aboneli bir kanal. Ve çekmiş olduğu videolar aşağı yukarı 4K 60 FPS. Ve 4K 60 FPS'teki videoları Ege editliyor. Kendisi editörü Ege. Ve Ege Ryzen 5 5600 işlemci kullanıyor ve RX 7600 8 GB ekran kartı kullanıyor. Ve bu komboda yani 4060'a çok yakın bir performans veriyor. 7600 zaten bakıldığında. Bu komboda bakıldığında bazı arkadaşlar sorabilir. Ya bu fiyatta bu sistemle edit yapabilir miyim? Photoshop yapabilir miyim? Kurgu yapabilir miyim? Arkadaşlar yani Ege yapıyorsa bence siz de yaparsınız diye düşünüyorum. Çünkü çekilen videolar 4K 60 FPS ve kaliteli içerikler. Yani bakıldığında Hakkuş abinin kanalına. Sizden videosuna gidip hani videonun ne kadar kaliteli bir video olduğuna bakabilirsiniz. Kaliteden kastım yanlış anlaşılma olmasın. Burada aslında Hakkuş abi övmek için söylemiyorum. Yani yanlış anlaşılma olmasın.
Doğrudan videonun böyle görüntü kalitesine baktığınızda hem çok kaliteli hem de akıcı videolar var. Çünkü editi uzun süren videolar bunlar. Bakıldığında edit konusunda ki ben de Ryzen 5 5600 kullanıyorum ve ben çok daha düşük bir ekran kartı kullanıyorum. GTX 1070. Ben bile çok rahat bir şekilde 2K 60 FPS bir şekilde videolarımı çekip editleyebiliyorum. Edit konusunda ve Photoshop konusunda hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Anakarta bakıldığında arkadaşlar burada Power by Gigabyte görüyoruz. Ekran kartı Gigabyte. Gigabyte'ın A520 MKV2 versiyon DDR4 5100 MB RAM desteği olan bayağı iyi bir anakartı var. Aslında bakıldığında çok üst segment bir anakart değil. Bence fiyatına göre bu fiyat segmentinde en iyi anakart diyebiliriz. Çünkü bakıldığında arkadaşlar hem RAM megahertz'i konusunda bayağı bir RAM megahertz'i destekliyor. 16 GB 3200 MHz'lik RAM'leri kullanılmış. Bakıldığında anakartımız RAM'imizi destekliyor. Ekran kartımız PCI Express 4.0. Keşke anakart B550 olsaydı. Çünkü kullanılan M.2 SSD PCI Express Gen 3 yani Gen 4 bir M.2 SSD kullanabilirdik ve okuma yazma hızları daha yüksek olurdu. Ama bakıldığında bu fiyat skalasında B550 gibi anakart kullanamayacağımız için, çünkü bakıyorsunuz arkadaşlar A520'ler 1500 lira ile 2000 lira arasında bulabilirken B550 liraya çıktığınızda fiyat doğrudan iki katına çıkıyor. 3000 lira 3500 liralara çıkıyor. Bu sefer 3000 lira 3500 liralara çıktığımızda da DDR4 anakart alırsın. Yani pardon, DDR5 anakarta geçiş yaparsın. Neden DDR4 anakarta 3000 lira 3500 lira versin ki bugün günümüzde? Bakıldığında pek mantıklı olmaz. Ve bakıldığında arkadaşlar sistemde Gigabyte'ın OC Edition RTX 4060 ekran kartı var. Bu ekran kartı 3 fanla birlikte geliyor sizlere. Adı üstünde Gaming OC olduğu için fabrikadan overclock olarak çıkıyor. Ve diğer 4060'lara nazaran bir tık daha fazla FPS veriyor. Çünkü overclocklu model. Bakıldığında fabrikadan overclocklu olarak çıkıyor. Zaten 8 GB günümüzde 1080p için yeterli ama 2K için yeterli değil. Bunun altını çok net bir şekilde çiziyorum. 5060 ekran kartları çıktı biliyorsunuz ve 5060 ekran kartları rezalet. Tam anlamıyla rezalet. 4060'da neredeyse aynı performans veriyor. 8 GB aradaki fiyat çok yüksek ve 5060 tercih edilmesini ben mantıklı bulmuyorum. Bu sistemde arkadaşlar 3 fanlı sadece zaten ekran kartının fiyatına bir sistem olmuş. Bakıldığında sistemin, ya ben bugün günümüzde cebimde 20 bin lira para olsa ve bir sistem alacak olsam kesinlikle bu sistemi tercih ederdim. MLD'nin M300 isimli M.2 SSD'si kullanılmış. Tabii ki de 500 GB. Çünkü arkadaşlar böyle bir sistemde zaten 1 TB M.2 SSD çok fazla beklemek lazım. Çünkü fiyat doğrudan bakıldığında rakip sitelerdeki fiyatlara yanaşıyor. Hani dediğim gibi işte anakartı B550 yaparsanız rakip sitelerdeki fiyatlara zaten ulaşmış oluyor. Bakıldığında böyle bir sistemi almayı düşünüyorsanız bence alın ve bu sistemdeki en büyük özelliklerden birisi de şu arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla Tekno Takas diye bir şey varmış Huracan bilgisayarda. Yani Huracan böyle bir şey yapması bence, Huracan markasının böyle bir şey yapması bence çok iyi olmuş. Niye? Çünkü örnek veriyorum elinde İşte i9 9. nesil işlemci vardır. 2080 Ti ekran kartı vardır. Tamam mı? Veya atıyorum mesela RX 580 ekran kartım vardır. İşte 9. nesil i5 işlemcim vardır. Bunu satmak istiyorsundur ve alıcı bulamıyorsundur. Huracan PC diyor ki kardeşim eski bilgisayarını ver bana. Tamam mı? Sana yeni alacağın sistemde bir indirim yapayım. Örnek veriyorum. Bakın tamamıyla kafadan sallıyorum. Bu birebir de böyle demiyorum. i5 bir işlemcin var. 9. nesil. RX 480'de ekran kartın var. 16 GB RAM'in var. DDR4 bir sistemin var. Sistemi güncellemek istiyorsun. Cebinde de 10.000 lira para var veya 15.000 lira para var. Bu sistem ne kadar? 20.000 lira. Bu sistemi eski sistemin özelliklerini giriyorsun. Kişisel bilgilerini ve adresini doğrudan yazıyorsun ve en güzel yanlarından bir tanesi şu olmuş arkadaşlar. Herhangi bir kargo masrafı size yüklemiyorlar. Hem aldığınız sistemde hem de göndereceğiniz eski sisteminizde sizlere herhangi bir şekilde kargo parası ödetmiyorlar. Bu bence çok güzel bir şey. Anlaşmalı kargoyla direkt gönderiyorsunuz kendilerine. Ve arkadaşlar sizlere bir teklifte bulunuyorlar. Sisteminizin özelliklerini giriyorsunuz. İşte 16 GB RAM var veya 8 GB RAM var. i5 işlemcisi var. Atıyorum veya i3 işlemcisi var. Bu özellikleri giriyorsunuz. Size de Huracan PC bir teklif yapıyor. Örnek veriyorum mesela sen PC mesela ikinci elde 5000 lira ilana koydun. 5000 lira kimse almıyor. Sana da örnek veriyorum mesela 4000 lira, 4500 lira veya 2000 liraya bir indirim yapma teklifi veriyor sana Huracan PC. Ve bunun karşılığında yeni alacağın sistemden 2000 TL düşüyor. Yani örnek veriyorum bu sistem mesela 20.000 liraya eski sistemini veriyorsun. Belki 4000 lira indirim alabilirsin. Ve sistem sana 15.000 TL'ye gelebilir. Yani böyle bir imkana da sahipsin. Veya atıyorum mesela daha güncel benim bilgisayarım gibi 32 GB RAM'i olan Ryzen 5 5600 GTX 1070 ekran kartı olan bir sistem verdiğinde aşağı yukarı 9000 liralık bir indirim olur diye düşünüyorum. Tahminen. Tahminen söylüyorum. Sistem 10.000 liraya geliyor. Ekran kartından daha ucuz almış oldun. Bugün ben bu sisteme mesela 4060 ekran kartı almak istesem minimum cebimden 15.000 lira çıkacak. Anlatabiliyor muyum? Bakıldığında çok mantıklı bir etkili satış yöntemi. Ama bu ne kadar iyi çalışır veya bunu ne kadar sürdürürler bilmiyorum. Çünkü Huracan PC ile herhangi bir işbirliği veya sponsorluğum yok. Ben de sizler kadar biliyorum arkadaşlar. Ama bakıldığında birazcık araştırma yaptığımda sistem ve tekno takas yöntemi çok mantıklı. Çünkü bakıldığında sisteme 3000 lira 4000 lira kimse sizlere indirim yapmıyor. Ve bu indirim karşılığında da almış olduğunuz sistem sıfır, müthiş bir sistem, oyun performansı çok iyi olan bir sistem. Zaten sistemin doğrudan oyun testlerini ve sıcaklık testlerini öğrenmek istiyorsanız YouTube'a girip arkadaşlar Hakkuş yazdınız zaten Hakkuş yazdığınızda Hakkuş abinin en son atmış olduğu videoya gidersiniz ve oyun testlerine baktığınızda ekran kartı çok sıcak çalışıyor. %98 kullanmasına rağmen %58 derece gibi çok iyi bir dereceye sahip. İşlemciye bakıldığında stok fan kullanıldığı için %60'lık, %70'lik, hatta şöyle söyleyeyim %80 diyelim biz. %80'lik bir kullanımda bile 71 dereceyi görebiliyor. Benim şahsi fikrim bu. Bakıldığında bence arkadaşlar işlemciyi alıyorsanız işlemcinin yanına bir de arkadaşlar kule tipi fan alın. Rampage'in burada görmüş olduğunuz bu kule tipi fanını alın veya siyah fanını, artık işte beyaz istiyorsanız mesela örnek veriyorum.
Rampage'in burada beyaz kasası var. Beyaz işlemci tercih ettin. Ve örnek veriyorum, şöyle de bir güzel yanı varmış. Bunu da bu arada Hakkuş abinin videosundan gördüm. Hiçbir para ödemeden ekran kartını beyaz yapabiliyorsun. Bu müthiş bir şey. Çünkü sistemi full beyaz yapmak istediğinde sistem 22.000 liraya geliyor. Ve arkadaşlar eski sistemi verdiğinizde, yani elinizde bulunan eski sistemi Huracan PC'ye verdiğinizde sizlere muazzam bir indirim ve muazzam bir fiyatla beyaz sistem almış oluyorsunuz. Ve bugün bakıldığında arkadaşlar beyaz sistemler çok pahalı. Yani bence bu müthiş. Ve arkadaşlar bakıldığında arkadaşlar bugün mesela ince hesaba girip sadece Ryzen 5 5600 ve RTX 4060 ekran kartını filtrelediğinizde beyaz veya siyah fark etmeksizin 25.000 liradan başlıyor. Ve içerisinde arkadaşlar 16 GB RAM var. 500 GB M.2 SSD var. Benim burada 32 GB RAM'im var. Beyaz bir setup'ım var. Ve arkadaşlar istersem M.2 SSD'mi 1 TB yapabilirim. 2 TB yapabilirim. Bütçeniz doğrultusunda benim naçizane fikrim, benim birebir de kullanmış olduğum M.2 SSD'yi tercih ederseniz 25.000 TL'ye arkadaşlar, Kioxia sizlere şöyle göstereyim. Birebir de aynı M.2 SSD'yi ben kullanıyorum. Gen 4 bir M.2 SSD ve Gen 4 bir anakart alırsanız ilerleyen zamanlarda 5000 MB okuma, 3900 MB yazma gibi büyük bir okuma yazma performansı veriyor sizlere arkadaşlar. Bakıldığında ben olsaydım bugün benim cebimde 25.000 TL olsaydı hiçbir indirim olmasın, tamam mı? Hiçbir indirim olmasın. Huracan PC hiçbir indirim yapmamış olsun. 25.000 TL olsa ben böyle bir sistem alırdım. Anlatabiliyor muyum? Çünkü 25.000 liraya 4060 3 fanlı beyaz ekran kartı olacak. İçerisinde Rampage kasa olacak. 750 watt power supply olacak. Ondan sonra Rampage'in iyi bir kule tipi fanı olacak. İşte o da beyaz olacak falandı filandı. Kolay değil. Gerçekten kolay değil. Yani 22-23 bin liraya böyle bir sistemi satmak ciddi manada maliyetli. Gerçekten maliyetli. Ve benim söylemiş olduğum yükseltmeleri yapıp alırsanız, bir de üzerine eski sisteminizden 2-3 bin lira indirim alırsanız yeme de yanında yat abi, yani daha ne olsun bu sistemde. Ben beğendim. Benim şahsi fikrim, fikirlerim bu yöndeydi. Sizler de kendi fikirlerinizi yorumlarda belirtin ki Huracan PC videomuzu görürse eğer ki sizlerin düşüncelerinizi birebir de yorumlarda görsün. Benden bugünlük bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay arkadaşlar.